Büyükşehir Belediyesi Mayıs ayı meclis gündeminde görüşülen Maşukiye Taş Ocağı'na izin maddesi meclisteki tartışmaların ardından geçti.
Olmaz.
CHP grubunun itiraz ettiği Maşukiye Taş Ocağı'na özellikle Grup Başkan Vekili Fahri Örengül bir süre direndi.
Dünya güzeli bir yer orası. Yani oraya şimdi bu yetkiyi verdikten sonra yarın bu yetkiyi kullanacağım derlerse ne olacak?
Verirse bu devlet alacak.
Olur mu öyle başkanım siz? Yani biz burada bostan korkulu muyuz?
Ocağı bir vahşet. Tamamen gittikçe yükselen aşağı yukarı 100 metreden daha fazla yağlar oluşuyor. Rehabilite edilmesi mümkün olmayan bir duruma geldi. Ben gittim gördüm, içim sızladı. Belediye başkanı olarak içim sızladı arkadaşlar. Müteahhitlerin, taş ocakçıların böyle bir derdi olmaz. Bunu devlet yapacak. Orada benim de suçum belki vardır ama ben tabii ruhsatını vermedim. Ha bugün kapatalım, ha yarın kapatalım. Vali Bey'e rica ettik. Bir ara kapatmıştık orayı. Fakat şimdi bu taş ocağı çıkınca bakanlık dediler buradan bize izin verin. Ya bir yerden alacağız taşımızı. Bir yerden alacağız. Ve şu anda inanın Suadiye'de yaptığımız çirkinlik, Suadiye'deki o manzara şey yapılamaz, telafi edilmesi mümkün olmayan manzara şeyin yanında, Maşukiye'nin yanında sıfır kalıyor.
Yani başbakan şu zamana kadar bu işi bitirin emrini verdiği için Maşukiye'yi talan edeceksek böyle bir şey olmaz. Çevre daha üst düzey bir kamu yararı.
Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu buradaki konuşmasında burayı onaylayıp ellerinde bir koz olarak bulunduracaklarını ifade etti.
Ulaştırma Bakanı şunu söylüyor. Burada bize olumlu görüş verin dedi. Fakat biz burayı kullanmayacağız. Mümkün oldukça kullanmayacağız. Şunun için istediler bizden. Taş ocakçılar fiyatları ikiye katladılar. Yani nasıl yakın bir yerde yok. 2 liraysa 4 liraya çıkardılar. Bizim elimiz burada zayıfladı. Bizim elimizi güçlendirin. Bu taş ocağında bize ruhsat verin. Elimizde silahımız olur.
Dünya güzeli bir yer orası.
21. gündem maddesinde görüşülen Maşukiye Taş Ocağı açma izni Büyükşehir Meclisi'nde CHP'nin tüm ısrarlarına karşın oy çokluğuyla onaylandı.